Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Şimdi bu kahve makinesi espresso süt almıyor diye geldi. Hemen bastım. Evet, gerçekten süt almıyordu. Şu an normal ısıtmada. Şu an gördüğünüz gibi sütü gayet başarılı bir şekilde atıyor. Müşterinin şikayeti sadece buhar atıyor, süt almıyor sorunundan geldi. Şu an sizin de gördüğünüz gibi gayet başarılı. Sizin de gördüğünüz gibi gayet başarılı. Şimdi buradaki sorun neydi? Süt tankını çıkardım. Buradaki mandala bastım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hortum, bakın içinde süt. Süt zamanla yağlanarak bu hortumu tıkar. Dolayısıyla çekmez. Bir de bu hortumu çıkartıp sıcak suda bırakmanız faydalı olacaktır. Akabinde şurada da gördüğünüz gibi hortumun çıktığı yerde incecik bir delik var. Size verilen bu şekilde kutudan çıkmış olması gerekiyor. Buradan sokarak teli güzelce temizlemeniz. Süt yağlı olduğu için arkadaşlar buraları tıkıyor. Makinenin özelliği, hiçbir espresso kahve makinesi direkt olarak sütü ısıtmaz arkadaşlar. Bir de şu özellikle bakın çapraz şu şekilde, özür diliyorum. Taktım. Bakın şu an süt burada. Taktım. Tekrar bir bardak. Bu maalesef sığmadığı için böyle yapacağım. Tekrar bastım. Bakın arkadaşlar. Gayet başarılı bir şekilde süt alıyor.
Özellikle dikkat etmenizi istediğim bakın. Süt iyice azaldı. Burada hemen deneyim edeyim. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Şimdi dediğim gibi sütümüz çok az kaldı. Tekrar koydum. Müşterinin sorunu süt almıyor, buhar atıyor. Bakın tekrar bastım. Sütümüz az. Özellikle dikkat edin. Süt minimumun altına kesinlikle inmeyecek. Minimumun altına indiğinde bu sefer hortum içerideki sütü çeken tabandan, bakın şu an çek, bakın az miktarda çekiyor. Süt bitmek üzere. Süt bittikten sonra bakın özellikle buhara bakın. Müşterimizin sorunu bu. Eğer buhar atıyor sorunuyla karşılaşırsanız bakın zaten bakın şu an süt bitti. Dolayısıyla buhar atıyor arkadaşlar. Şu an biraz bekleyelim. Çok daha net görebilmeniz adına devamını izleyelim. Bakın şu an süt dibinde çok az var. Süt gelmiyor. Makineden buhar çıkıyor sorunu. Süt bitti. Dolayısıyla minimumun altında tekrar basıyorum. Bakın şimdi göreceksiniz olayı. Nasıl buhar atıyor makine. Hiçbir makine dediğim gibi sütü ısıtmaz espresso. Buhar yardımıyla ısıtarak. Bakın şu an göreceksiniz. Bakın. Şu an süt çok az geliyor. Dibinden çekemiyor ve bakın sadece bakın. Müşterimiz de bu sefer makine patlayacakmış gibi algılıyor. Gördünüz arkadaşlar. Süt bitti. Ya süt tankının serum tıkalı ya da o delik tıkalı ya da süt yaparken dediğim gibi minimumun altına inmiş. Dolayısıyla böyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Buna çok özellikle dikkat edelim. Teşekkür ederim.